Evet, ilk kağıdı aldım. Geriye sadece bulmam gereken on kağıt kaldı. Ha, artık yeşile basamazsın. Hemen yeşil şalteri çekiyorum. Hayır, öleceğim. Hemen arkadaşlar yeşilden çıkmalıyım. Uf, tamamdır, artık kahverengindeyim. Ha, asla o kağıdı bulamayacaksın ve beni yenemeyeceksin. Aa, sen görürsün oğlum, bulacağım. Olamaz arkadaşlar, öleceğim. Hemen buradan çıkalım. Yeşile değemiyoruz. Eğer yeşil herhangi bir şeye değersek direkt olarak öleceğim. Çünkü bir buçuk kalbim kaldı. Hayır, inanamıyorum. Aa, çimene dönüşüyor topraklar. Evet, acilen yeryüzüne çıkıp diğer kağıtları da bulmalıyım. Birinci kağıdı buldum. Tarık her an rengi kahverengi yapabilir. Eğer kahverengi yaparsa ölürüm. Of, kahverengi yapamıyorum. Bekleme süresi var. Eğer yapabilseydim Ferited ölürdü. Çünkü o şu an toprağa basıyor. Hadi artık yapmak istiyorum. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Aa, kahverengi seçti. Hayır, sadece tek bir renk mi seçebiliyorum? Uf, son anda yeşile çıktım. Az kalsın ölecektim. Sen görsün oğlum, bekleme süresi dolsun, yeşili seçeceğim. Bulamayacağım o kağıtları. Bulacağım, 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 bulacağım. Bu arada arkadaşlar sadece kahverengiye değemiyoruz. İstediğimiz bloğa değebiliriz. Sadece oduna falan değemiyoruz ama. Aynı zamanda toprağa değmemiz de yasak. Direkt olarak ölürüz. Bakın köylüler, beni iyi dinleyin. Eğer Ferited'e gidip sarılırsanız e, sarılan herkese beş yüz bin tane zümrüt veriyormuş.
Oha, duydun mu? Ferited abiye sarılırsak beş yüz bin zümrütümüz olacak.
Ana la çok iyi lan, gelin lan ben sarılalım, bak orada gidiyor.
İlk ben sarılacağım.
Evet, kağıt nerede olabilir arkadaşlar? Nerede olabilir? Aa, bir saniye, kağıt orada. İkinci kağıt orada.
Ee, Ferited abi buraya gel. Sarılacağım sana.
Sarılın, sarılın. Aa, ne oluyor? Hayır, bana sarılmayın. Hayır, deli misiniz siz? Uzak durun benden.
Ya Ferited abi bana ver lütfen, ben sana sarılacağım.
Hayır abi ben sana sarılacağım.
Hadi sarılın ona, sarılın. Aa, olamaz. Tarık ne yapıyorsun? Köylüleri kandırma. Hadi sarılın, size zümrüt verecek.
Ee, Ferited abi gel, ben seni öpeceğim.
Hayır, ne öpmesi, git. Tamam, aldım ikinci kağıt, aldım.
Ne olursun Ferited abi, annem hasta, onun ilaç parası için istiyorum.
Ya kardeşim, ben kimseye para falan vermiyorum. Uzak durun benden. Aa, nereye kadar gitti sen şimdi görürsün. He, rengi siyah yaparsan griye geçerim. Gri yaparsan siyah geçerim koçum. Siyah yapıyorum aslan parçası. Ama bak ne yapacağım şimdi. Çekilin, rengi siyah yaptı.
İlk ben sarıldım abi, bana ver. Ee, ben sarıldım.
Hayır la ben sarıldım la.
Bak döverim seni, ben sarıldım ilk.
Ferited abi seni çok seviyorum, ilk ben sarıldım.
Oğlum Tarık sizi yedi yedi kandırdı bitirdi yedi sizi ya. Çekilin, ben köye geri döneceğim. Hı? Ne yapıyorsun? Hı, köye geri dönebilir misin bilmiyorum. He, yüzerek giderim oğlum. He, sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Hı, yüzerek mi gidersin?
Ee, Ferited abi bizi kandırdı.
Oğlum ben sizi kandırmadım. Tarık sizi kandırdı be. Üf, şöyle zıplayalım, tamam. Şimdi yüzerek geçiyorum arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Çünkü mavi renkte bir sorun yok. Belki çekiç köpek balığından korkarsın.
Ee, ben çekiç köpek balığı. İnsanları yemeyi çok severim.
Hayır bana geliyor. Lan bana geliyor. Ha, git git git. Ha, ne oldu koçum? Hani denizle gelecektin?
Nem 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 nem. Eğer suya inersen seni yiyeceğim. Nem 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 nem.
Hayır vazgeçtim. Suya inmekten vazgeçtim. Tamam. O kağıtların çoğu bizim köyümüzde ve onları asla toplayamayacaksın ve kazanamayacaksın. Ben de eski köye giderim o zaman. Asla siyah asfalta basma. Asla siyah asfalta basma. Evet, kendime hatırlatacağım bunu. Ana canım fulldü. Bir anda canım azaldı. Niye böyle oldu? Keşke canım önceki seviyesinde kalsaydı. Evet, eski köye geldik arkadaşlar. Biz bir zamanlar burada yaşıyorduk. Aga be, ne anılarımız geçti burada. Yeniler bu ne diyor? Eskilerin gözü yaşlı. Evet, buradaki yollar, yani eski köyümüzdeki yollar siyah değildi. Asfalttan yapılmamıştı. Beton da hepsi. O yüzden onlara basabilirim. Çünkü bu bir kapalı gri. Ben sizi kandırmadım.
Sen bizi kandırdın. Buraya gel.
Aa, rahat bırakın beni. Bak sizi polise veririm he. Akıllı olun oğlum. Neyse şimdi maviyi seçeceğim. Harika bir planım var. Aga be, bu Tarık'ın eski evi. Ne günlerdi ne günler. Aa, bir saniye. Kağıt burada. Hem de eski evimde. Bakın üçüncü kağıt. Onu buldum ve geriye sekiz kağıt kaldı. Tamamdır, siyah süresi doldu. Hemen şöyle maviyi çekebiliriz. Tamam, güzel. Kerize bakın, gitti maviyi seçti ya. Oğlum mavi ne alaka? Oh, ben de o rahatlıkla görmüş olduğunuz gibi hem kaldırıma basıyorum hem de yola basıyorum. Oh, çok rahatım. Yani denize girmesem de olur. Denize girmeden de görevlerin hepsini tamamlayabilirim. Bu ne kadar saçma bir karar Tarık. Mavi renk yerine daha iyi bir renk seçebilirdin. Lan aa, Creeper Allah. Oğlum patlasaydı, dikkat etmeseydim suya düşecektim. Tamam tamam, dur abi, dur dur. Benim odaklanmam lazım, evet. Odaklan Ferited. Şey Hacker abi, yağmur yağdırabilir misin?
Yağmur yağdırmak mı? Benim için çocuk oyuncağı. Evet, yağdırabilirim.
Pekala tamam. Yağmur yağdırmanı istiyorum.
Neden? Ne yapacaksın yağmuru?
Şey, tarla yaptım da büyümüyor.
He, tamam anladım. Hemen gerekli komutları yazıyorum. Tamamdır. Yağmur yağdı.
Sağ olasın Hacker abi, Allah razı olsun. <laughs> İşte bu. Aa, aa, hayır, yağmur başladı. Aa, ölüyorum lan. Yardım edin. Aa, oh. Oğlum iki kalbim kaldı. <laughs> Ölüyordum. Ya köyümüze de normalde yağmur yağmaz. Baksanıza yağmur mavi renkte. O yüzden hasar aldım. E ben nasıl görevleri tamamlayacağım kanka şimdi? Ben buradan çıkamam ki bu yağmurda. Şemsiyeye ihtiyacım var. Bir tane köylünün evine sığındım. İyi ki bu köylünün evi buradaydı. Oğlum biraz daha kalsam ölecektim. Challenge'ı kaybediyordum. Dur köylüden yardım isteyeceğim. Köylü abi. İnşallah iyi birisidir ya. Köylü Abi.
He, buyur evladım, ne oldu?
Ee, şey köylü abi, nasılsın, iyisindir inşallah.
İyiyim evladım, sen nasılsın inşallah? Ne yapıyorsun bu yağmurda?
Şey ne yapayım, bir anda yağmur bastırdı, ben de buraya sığındım sakıncası olmazsa.
Sakıncası olmaz canım. Ee, bir sıkıntın var mı? Aç mısın? Susuz musun? Yiyecek yiyecek bir şeyler vereyim mi?
Abi e, karnım tok, çok teşekkür ederim. E, e, sen, sen bana şemsiye versen yeter abi, şemsiyeye ihtiyacım var.
Şemsiye demek ki. Tamam, al bakalım, şemsiyen var.
Aa, abi dur, ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Ne oluyor be?
Ee, şey bu, bu şemsiye delik abi, bak şurada siyah bir delik var, bak görüyor musun? Bu şemsiye olmaz abi.
Bakayım, Allah Allah, öyle mi gerçekten? Ana, harbiden de delik varmış ya. <laughs> Yaşlandık, kusura bakma, sana delik şemsiye verdim.
Ö- önemli değil abi. Ee, şey mavi renk dışında var, var mı?
He, mor şemsiyem var, al bakalım.
Ha tamam, olur olur. Oo, tamam bu süper süper. Ha bak bu delik değil abi, on numara bak. Oo bu çok güzelmiş bak, çok harikaymış bu vallahi. <laughs>
Allah Allah, nerede delik var, ben bunu göremedim de.
Abi dur, şunu yaklaştırma bana. Şey e, e, şey şurada var abi de. E, çok teşekkür ederim, sen çok iyi bir köylüsün.
Ne demek kardeşim, e, evine sapasağlam dön inşallah. Yolun açık olsun, kendine çok iyi bak. Yine bir ihtiyacın olursa ben buradayım, söylersin.
Abi keşke herkes senin gibi olsa var ya. Tamam söylerim. Teşekkürler köylü kardeş.
Gel bir sana sarılayım evladım, öpeyim.
Aa dur dur. Abi dur dur lütfen.
Ne, ne oluyor ya?
<laughs> Hastayım. <laughs>
He, pardon, ay, ay, tamam doğru, evet, e, neyse ben hastalanmayayım. E, görüşürüz, kendine iyi bak kardeşim.
Sağ ol abi, çok teşekkürler. Huu. Verdiği şemsiye mavi, kendisi mavi. Abi ne yapıyorsun? Ölüm fermanımı imzalıyordun az kalsın. Tamamdır, şemsiyeyle çıkalım şöyle. İşte bu. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. <laughs> İşte bu. Aa, hala ölmedi ya. Bu ne kardeşim? Bir yere mi saklandı acaba bu? Şu ana kadar gitmesi lazımdı. Al işte. Yağmur da bitti. Al işte, rengin süresi de bitti. Neyse ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Mor yapacağım. Sonra cadıyla bir işbirliği yapacağım. Hemen cadının yanına gidiyorum mor yaptıktan sonra. Cadı, cadı buraya gel, seninle bir anlaşma yapacağız. Ee, mor yaptı rengi. Rengi mor yaptı arkadaşlar. Uh, son anda refleksle attım şemsiyeyi. Nerede bu dördüncü kağıt abi? Her yere didik didik bakıyorum ya. Bir de şu araya bakacağım. Aha! O işte orada. Dördüncü kağıt. Oğlum tam nerede çıktı baksanıza, ne kadar gizli bir yer bura. İtfaiye ile bakkalın arası. Aramalarıma devam ediyorum. Sırada beşinci kağıt var. Asla mor renge değmemeliyim. Ya da bunun gibi mor renkli bir eşya tutmamalıyım. Bana bunu hediye veren abi. Şimdiden kusura bakma. Özür dilerim. Hediyeni atmak zorundayım.
Ne? Hayallerimin erkeği canım Tarık.
Ay dur şey e, evet e, ben de seni çok seviyorum cadı.
Ee, ne zaman evleniyoruz?
Lum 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 lum, şu paralarımı yiyeyim şöyle. Ne zaman evleniriz? Şimdi şöyle benim benim senden bir isteğim var. Onu yaparsan evleniriz.
Sahiden mi? Dile benden ne dilersen aşkım benim. Ne yapmamı istiyorsan yaparım. Erkeğim.
Öyle mi? Ee, senden e, şey dünyayı mora çevirmeni istiyorum.
Mor renk mi? Mor renk benim rengim. Bu çok basit.
<laughs> Harbiden mi, yapabilir misin?
Bunun iksirini yapmıştım bile. Al bakalım, bu iksiri fırlatırsan dünya mor renge dönüşür. Sen de ne?
Harbiden mi? Tamam, atıyorum şimdi. Hop attım. Aa, hayır alamıyorum lan oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Bir aa! Oğlum şaka mı? Yarım kalbim kaldı. Ya böyle çimenler niye mor renge dönüştü ya?
Merhaba Ferited, nasılsın?
İyiyim doktor bey, siz nasılsınız?
İyiyim ben de valla. Bir camın oraya gelsene, sana bir şey vereceğim. Onu Ahmet abiye götürür müsün? Ben çıkamıyorum buradan da. Aa, hasta var.
Camın oraya geleyim. Ee, yo, yo, yo doktor bey gelemiyorum, kusura bakmayın.
Ya niye ya? Beş dakika bir şey ya. Hemen Ahmet abiye götüreceğim karakola kadar. Gel camdan vereyim.
Aa, yok doktor bey, oraya ben hayatta gelemem, boş verin. Siz başkasına verin. Hoşça kalın yani, kusura bakmayın.
Ef tamam be, ne hayırsız adamsın sen de be. Bir daha seni tedavi etmeyeceğim.
Ya doktor bey anlamıyorsunuz ama gelemem. Ne oluyor oğlum, bu niye böyle mor oldu? <laughs> Ne oldu? Alamıyorum bu kağıdı. Aa, Tarık bu ne? Ya cadının güzellikleri işte, cadı yaptı. Kesin onu kandırmışsındır evleneceğiz diye. O beni çok seviyor ama ben onu sevmiyorum maalesef. Teyzem yaşında. Öf, o zaman ben de toprak bloğu koyarak giderim. Giderim. İnşallah onlar çimene dönüşür. Hayır hayır hayır. Aa, çimene dönüşürse çok sıkıntı. Çimene dönüşürse bayağı sıkıntı arkadaşlar. Hadi. Aa, bloğum yetmedi. Onların çimene dönüşmesi için sağ tıklayacağım bununla. Hayır defol git. Hayır. Aa, gri rengin üzerindesin. Bekle bakalım. Şimdi hemen gri rengi açıyorum. Hayır yapma. Hemen şöyle açalım. Tamam tamam, gri rengi açtı. Mor rengi artık basabilirim. Onu alacağım, onu alacağım, aldım. Aha, eskisi gibi yeşil oldu. Hemen şimdi herhangi bir gri renge değmeden buradan gitmeliyim. Duvarları da değmemeliyim. Aynı zamanda kaldırımları da hop şöyle hop, tamam, siyah yoldan gidebilirim.
Yol çalışması var, yol çalışması.
Ya başkanım ne yol çalışması? Dur ben şunun üstünden geçeyim hemen.
Ne yapıyorsun, geçemezsin. Çalışmaya başlıyoruz. Diğer güzergahı kullan.
Ya başkanım bir de gittiniz taş koydunuz ya. Saçmalamayın ama ya.
Git başka güzergah kullan. Başka yol mu yok? Arkadan dolanabilirsin.
Ya tamam kazı çalışması yapıyorsunuz da kaldırımı niye kapattınız?
Çünkü duyulana göre burada bir hazine varmış. İhbar geldi.
İhbar mı geldi? Kim yaptı bu ihbarı?
Tarık söyledi.
Alın bakalım, kazmalarınız burada. Az sonra kazıya başlıyoruz. Bahsedilen bölge burası. Hazine burada.
Tamam başkanım.
Ya yemin ediyorum bu çocuk bana engel olmak için elinden geleni yapıyor. Bütün tuşlara basıyor. Kaldırma basamıyorum. Sadece yoldan gidebilirim. Adam resmen gitti. Kötü başkana sahte hazine ihbarı yaptı beni engellemek için. Renk hala gri şu anda. Griye basamam. Ya da gri renkte bir şeye değemem. Altıncı kağıdı arıyorum. Başkan sayesinde seni bir güzel oyaladım. Şimdi köşeye sıkıştın. Artık turuncu renge geçebiliriz. Hop. Hayır, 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 hayır. Buraya gel. Aa, olamaz. Soldan da gidemiyorum. Aa, soldan da gidemiyorum. Gel gel, nereye gidiyorsun koçum, sıkıştın. Hayır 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 hayır. Ne olursun ne olursun ne olursun. <laughs> Eee, kovalıyor beni, yardım edin. Aa, sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Şuradan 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 şuradan. Kaçma kaçma. Hayır hayır. Aa, acıktım acıktım. Şuraya gir. Aa, yarım kalbim kaldı. Öleceğim öleceğim. Şurada saklanacağım. Şurada saklanacağım. O nereye kayboldu? Onu bulacağım. Tarık'ın yaptığı şey gerçekten çok akıllıca. Beni sıkıştırdı resmen başkan sayesinde. Ve turuncu rengi seçip turuncu boyalı silahla benim işimi bitirmeye... Hı? Oğlum dur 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 dur. Altıncı kağıt buradaymış. Şansa bak. Evet, Tarık'tan kaçarken yanlışlıkla diğer kağıdı buldum. Tarık hayırlara vesile oldu. İşte buradasın koçum, buraya gel. Aa, hayır. Aa, hayır hayır hayır. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Tarık özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Galeriye saklanacağım. Galeriye saklanacağım. Galerici abi beni burada sakla, tamam mı?
Tamam tamam saklarım da sana şu turuncu arabayı ayarlayalım istersen.
Ee, neden turuncu arabayı ayarlayalım?
Yüzde yetmiş indirim var, sana yakışır, hem gidip gelirsin markete.
Ee, ne- neden sadece turuncu araba? Bu arabalarda indirim yok mu?
Hayır, sadece turuncu arabada.
<laughs> Yok, teşekkür ederim. Ben araba alırım ama şunu almak isterim.
Oğlum indirimli arabayı niye almıyorsun?
Abi yok, <laughs> şey benim turuncu renge e, şey alerjim var.
O nasıl oluyor be?
He, doktor söyledi. E, sende T R D H hastalığı var dedi. O yüzden e, olmuyor yani maalesef.
T R D H ne demek?
E, turuncu renge değme hastalığı. Hatta uzak dursam iyi olur. <laughs>
Allah Allah, sen bayağı garip çıktın Ferited. Sen değişmişsin, psikolojin bozulmuş. Ben diyeyim, senin akıl sağlığın yerinde değil.
Ee, haklı olabilirsin Galerici Bey. Neredesin? Nereye kayboldun? Ee, sen bekle bekle. Madem saklandın benden ama ben senin ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi rengi değiştireceğim. Kırmızı yapacağım. Hemen şalteri çekelim. Oh, renk değişti. Ee, şey ben bu arabayı alırım ya. Çok güzelmiş gerçekten. Oho, bayağı da sağlammış ya bu araba. Ee, ne kadar da bunun ücreti abi?
Evladım senin az önce hastalığın yok muydu? E, bindir içine.
He, e, e, bir anda kendime geldim, iyileştim.
Sen vallahi delisin ha. Hayatımda gördüğüm en deli müşteri sensin. Ver üç bin dolar.
üç bin dolar mı? Gerçekten de indirimliymiş yani. Buyurun galerici bey.
Hadi dikkatli kullan deli. Şizofren mi ne ya bu?
<laughs> Ne alaka şizofren ya? Şizofren değilim Arkadaşlar. Evet, renk kırmızı oldu, çok rahatım. Şimdi arabamla hızlı bir şekilde diğer kağıdı bulacağım. Araba bu arada bayağı iyi oldu abi. Uf, itfaiye değmemeliyim. İtfaiye kırmızı renkte. Araba çok hızlı oldu. Bakın istediğimiz yere hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Aa, buldum buldum vallahi buldum. İşte bu be. yedi. yediyi bulduk. Güzel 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 güzel. Hemen sekiz arabayla bulacağım. Hemen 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 kırmızı ışık dinlemiyorum. Geçiyorum. Biraz kuralları ihlal etmem gerekiyor. Kusura bakma Ahmet abi. Şöyle köyün ileri taraflarına bakacağım arkadaşlar. Şu taraflara bakacağım. Futbol sahasının oralara bakacağım. Hadi sekizi de bulacağım. Hadi oğlum sekiz çıkar. Hadi oğlum sekiz çıkar. Dur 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 dur. Spor salonunun arasına bakacağım bir de. Spor salonunun arasına bakmak istiyorum. Şöyle bakalım. Aa, buldum. Orada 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 hemen onu alacağım. Hı? Bir saniye. Çürük et mi? Ya kim niye item frame'in içine çürük et koysun? Bu ne saçma bir durum.
He, şey abi o benim çürük etim de e, kusura bakma.
Niye bir çürük eti eşya çerçevesinin içine koydun?
Çünkü o çürük et benim için çok değerli. Vefat eden e, rahmetli babamdan kaldı.
Ha, başın sağ olsun köylü kardeş. Gerçekten bu çürük etin üzücü bir hikayesi varmış.
Evet maalesef babam bir zombiyle savaşıyordu. Sonra zombi onu ısırdı. Babam zombiye dönüştü. Sonra ben de babamı öldürmek zorunda kaldım. Bu çürük et babamdan kalan son hatıra.
<laughs> Ağlayacağım.
Ağlama abi ağlama, gel elma yiyelim.
Lan lan hayır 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 hayır. Sağ ol, teşekkür ederim sayın, sağ ol, hayır uzak tut ben, benden onu, uzak tut.
Ya ne var abi, altı üstü elma ya, al ye kendine gel. Ve vitamin vitamin.
Abi hayır hayır hayır, benim elmaya alerjim var. Atma şunu, uzak tut.
He pardon abi, kusura bakma.
Allah Allah. Hadi köylü kardeş, hadi başıma bela açacaksın. Hadi görüşürüz. Çürük etinle mutluluklar sana.
Tamam abi sağ olasın, görüşürüz.
<laughs> Deli midir nedir ya bu? Deli arkadaşlar, deli köylü ya. Kesin deli bence. Akıl sağlığı yerinde değil. Niye birisi çürük eti öyle koysun oğlum? Evin yok mu senin? Niye oraya koydun? Hemen şöyle fotoğrafını çekeyim Ferit'e Merve'yle. Tamamdır, çektim. Bu fotoğrafı şimdi örümcek kıza göstereceğim.
Ne? Beni Merve'yle mi aldatıyor?
Görmüş olduğun gibi el eleler.
İnanamıyorum. Ben şimdi ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Benden güzel bir dayak yiyecek şimdi bu elimdeki sopayla.
Ha, bence gereğini yap. Ben olsam daha beter yapardım yani. Hain ya, aldatıyor seni. Gerçekten çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Ferited çok değişmiş. Ee, kanalı altı milyon alınca biraz sapıtmış.
He, ben göstereceğim ona sapıtmayı şimdi, beklesin o. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Sen uzun zamandır dayak yemiyordun herhalde.
<laughs> Ve gördünüz mü, örümcek kız inandı. Şimdi ben de bu sahte Ferited'i ve sahte Merve'yi kandıracağım. Şu an renk kırmızı. Eğer örümcek kız Ferited'e değerse Ferited elenecek. Al işte abi, al işte. Araba bozuldu ya. üç bin dolar dolandırdın bizi ya galerici. Sana o kadar güvendik. yüzde yetmiş indirimli mi ne? Aldık arabayı. Araba yolda kaldı ya. Ee, demek ki neymiş? Bedava peynir sadece fare kapanında olur atasözü doğruymuş. Bir şey diğerinden daha indirimli satılıyorsa elbette bir sorunu vardır. Vallahi yolda kaldık arkadaşlar ya. Kaldı araba böyle. Vallahi oynatamıyorum ya. Çalışmıyor bir şekilde çalışmıyor yani. Üf, sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Hı? Ne Oğlum bu ne? Ohoho! Yine yanlışlıkla buldum. sekizi yanlışlıkla buldum. <laughs> Renk hala kırmızı bu arada. <laughs> Tarık herhalde A F K. Teşekkür ederim Tarık. Sayende tek bir renkte iki tane kağıt buldum. Bunu biliyor muydun?
Sen gel bakalım buraya. Ben sana kağıdı göstereceğim. Demek ki beni Merve'yle aldatırsın he?
Yapma. Hayır, ne oluyor?
Tarık fotoğrafını gösterdi. Aldatan Ferited, buraya gel, seni bitireceğim.
Aşkım yemin ediyorum ben öyle bir şey yapmadım. Tarık sana yalan söylüyor. Sakın bana değme bak. Senin kıyafetin kırmızı. Bak çok kötü olur. Ölürüm yoksa.
Gel gel, nereye gidiyorsun sen? Gel bakalım, bana yalan söyleme, buraya gel.
Oo, güle değmemem lazım. Güle değmemem lazım. Hemen saklanacağım arkadaşlar. Örümcek kızın parkur yetenekleri iyi değil. O yüzden ağaçların arasında böyle ıı, zıplayarak kaçacağım ondan.
Ay hemen şuraya zıplayayım. Aa, hayır.
Ha, anlaşıldı bu niye kırmızıda bıraktı. Şimdi belli oldu. Akıllı Tarık. Kendini akıllı zannediyorsun ama akılsızın tekisin. Hiçbir şey yapamadın. Çok az bir kağıt kaldı. Üç tane daha kağıt bulursam oyun bitiyor. Genelde evlerin arasında çıkıyor. O yüzden evlerin arasına bakacağım. Bir şuraya bakalım. Burada yok arkadaşlar. Böyle ulu orta köşede çok az gördüm. Şöyle Ahmet abinin evinin yanına da bakacağım. Örümcek kız bu arada bizi kaybetti. <laughs> Dedim ya parkuru kötü diye. Buraya da bakın. Aa, buldum. <laughs> İşte bu. Teorim doğrulandı, evet. Evin aralarında çıkıyor hep ya. Tamam abi, bulma taktiğini bulduk ama bakalım diğerlerini bu şekilde bulabilecek miyiz? Sadece kazanmam için iki tane kaldı. İki tane bulmalıyım. Of ya, kırmızı da çalışmadı. Ferited dokuz tanesini de buldu. Ne yapacağım ben? Örümcek kız da işe yaramadı. O kadar Ferited'in ve Minecraft parodileri Merve'nin figüranlarını ayarladım. Fotoğraflarını çektim orada. Hangi renk yapsam acaba? Hangisi Ferited'i yakalar? Ha? Bir saniye. Kar mı yağıyor? Bana böyle geliyor. He, kar yağması güzel oldu. Oh yeah. Ne yapacağımı ve hangi rengi seçeceğimi artık daha iyi biliyorum. Her yer kar olursa Ferited'in işi aşırı zorlaşır. O yüzden beyazı seçeceğim. Hemen şöyle şalteri çekeyim, çektim. Hayır, çok akıllıca, çok akıllıca. Kar yağmaya başladı ve o beyaz yaptı.
Hey Ferited, ne yapıyorsun sen dışarıda karga? Ne yapıyorsun öyle?
Ee, şey e, ne yapayım Ahmet abi? Ee, üşüyorum ya. Yerimde duramıyorum sıcaklamak için.
E, evladım üzerine bir şey giymemişsin ki tabii üşürsün.
Ahmet abi, Ahmet abi dur dur, her yer kar oluyor. Bekle Ahmet abi, karlara basamıyorum.
Gel benim eve istersen sana sıcak bir şeyler hazırlayayım ya. Dışarıda kalma böyle karda. Çok soğuk etraf.
Sağ ol Ahmet abi. Aa, teklifin için çok teşekkür ederim ama ya ben e, şey e, benim gitmem lazım eve. E, şu anda gidiyorum eve.
Evladım sen deli misin? Niye karlara basmıyorsun?
Niye basmıyorum Ahmet abi? Çorabım ıslanır. Aa, bura çok mantıklı bu arada. Bakın buğdayların üzeri kar olmaz. Çorabım ıslanır diye Ahmet abi.
E ben sana yeni çorap veririm merak etme canım.
Sağ ol Ahmet abi, düşünmen yeter. Ahmet abi sen eve gir artık istersen ya. Sen yaşlı başlı adamsın. Yorulacaksın valla.
Ya yok ya sorun değil, ceketimi giydim. Hadi beraber kar oynayalım ya. Gençliğime dönmek istiyorum valla.
Ahmet abi dur lütfen, lütfen fırlatma. Ahmet abi lütfen.
Ne oluyor canım? Niye? Ne oldu? Alerjin mi var?
He evet Ahmet abi, Lütfen fırlatma, yalvarıyorum. Ben kar oynamak istemiyorum. Lütfen o beyaz şeyi bana fırlatma.
Aman çok sıkıcısın be Ferited. Bir gençleşeyim dedim, bir genç arkadaşım olsun. Olmuyor ya. Boomer kaldım, boomer'ım. Neyse ben eve gidiyorum ya. Sizle hiç oyun falan olmaz yani. Neyse hadi bay bay.
Ahmet abi emin ol seninle kar oynardım. Yani kardan adam da yapardık beraber ama şu anda sırası değil. Beyaz bir şeye değersem öleceğim. Ve orada onuncu kağıdı gördüm arkadaşlarım. Oraya nasıl gideceğim? Karı kırmam lazım. Şöyle karı kıra kıra arkadaşlar gideceğiz.
Ferited şu ana kadar yenilmesi lazımdı. Hala yenilmedi. Allah Allah, köy karla kaplandı resmen. Nerede bu çocuk? Gene nasıl buldu hilesini?
Şöyle geldim arkadaşlar. Şimdi burada kendime birazcık toprak kıracağım. Hiçbir şekilde beyaz bir yere değmeden bu toprakları kırmam gerekiyor. En azından bankanın üstüne çıkacak kadar toprağım olması lazım. Eyvah tabi dur bak, burası gölgede kalmıyor. Her an bura kar olabilir. O yüzden şöyle kapatacağım. Tamamdır, harika. Hemen şöyle devam edelim Ferited ailesi. Hemen üste doğru çıkıyorum. Hop hop, hadi inşallah yeter. Hadi değmemem lazım. De, beyaz bir şey. Tamam, güzel. Güzel güzel. O kağıdı alıyorum ve aldım. İşte bu. Sadece bir kağıt kaldı.
Ha, olamaz. Orada diğer kağıdı aldı. Son bir kağıdı. Hemen şimdi e, gökkuşağını seçeceğim. Bütün renklere basamayacak. En sondaki blok, onu seçiyorum. Seçtim. <laughs> Artık hiçbir renge basamazsın.
Evet, bu jetpack'i özel günler için saklıyordum arkadaşlar. Bunu yapacağını biliyordum Tarık'ın. Ama bakın jetpack'im sayesinde uçabiliyorum ancak çok az yakıtı var. Bir an önce yakıtı binme, bitmeden yere değmemek suretiyle on birinci kağıdı bulmalıyım. Yakıtı çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Çünkü bu bir jetpack yani roket. Şu anda asla herhangi bir renge değmem. Yoksa direkt olarak ölürüm. Çünkü o rengarengi açtı. Nerede olabilir ikinci kağıt? Nerede?
Ha ha ha. Elinde sonunda jetpack'in enerjisi bitecek ve bulamayacaksın. Ve tabii ki de sana engel olacağım.
Aa, o fırlatıyor. Aa, yapma Tarık, ayıp ediyorsun ama ya. Hayır hayır, değil, kaybettireceğim. Hayır, ettiremezsin ettiremezsin. Beni vuracak. O vurursa yalnız bittim arkadaşlar. Bir kalbim var, direkt düşerim aşağıya. Jetpack'im de bozulur. Artık o kağıdı bulmam lazım. on birinciyi bulmam gerekiyor. Buraların hepsine baktım. Buralara baktım. Buralara baktım. Ee, caminin oralara baktım arkadaşlar. Ahmet abinin evine baktım. Tostçu Mehmet'in, daha doğrusu Tostçu Abbas'ın oralara baktım. Her yere baktım yani. Bakmadığım bir hapishane bir de başkanlık binası kaldı. Oralara bakacağım.
Hadi insene aşağı, insene.
Hayır, inmeyeceğim, inmeyeceğim. Kapa çeneni. Hapishanede olabilir mi? Aralara bakmadım. Burada yok gibi. Bir de üst katlara da bakacağım. Binaların üstünde de olabilir Ferited ailesi. on birinci kağıt her an her yerden çıkabilir.
Hı?
Abi orada.
Hayır, buldum. Başkanlık binasının üstünde olduğunu buldu.
Onu bir şekilde yere değmeden almalıyım. Yere değersem öleceğim. Öleceğim. Şöyle yavaşça aşağı in ve ona vur. Yavaşça aşağı in ve ona vur. Tamam, vurdum. Şimdi onu almam lazım envanterime. Hemen şöyle. Aa, tamam, değmeden aldım Başardım.
Hayır, kaybettim.
Ta sınırlı yaratıcılık modundayım. Bakın sınırlı yaratıcılık moduna geçtim. Ne haber Tarık'cığım?
İyiyim, sen nasılsın?
Bana neler yaptın orada değil mi?
Şey, özür dilerim.
Şimdi özür mü diliyorsun he? Şimdi özür mü diliyorsun?
Aa, bana bir şey yapma.
Merak etme, acımayacak.
Aa, yapma lütfen.
Al bakalım, seni lazerle şöyle parçalayacağım. Evini de parçalayacağım bu arada. Alalım şöyle bir yirmi x dinamit. Şöyle beş x dinamit. Hemen arkadaşlar şöyle hop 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 al bakalım. Ha. Ne oldu? Ne oldu koçum? Ne oldu? <laughs> Evinden esamesi kalmadı. Baksana evi yok oldu. Her neyse arkadaşlar, bir eğlenceli videonun daha sonuna gelelim. Bugün Tarık'la beraber renk challenge yaptık ama Tarık kaybetti. on bir tane kağıdın on birinde görmüş olduğunuz gibi kanadıyla beraber topladım arkadaşlar. Hepsi toplandı envanterimde. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.